Arkadaşlar, şu an Mardin Zınar'dayız. Burada bizim bir tane bahçe var. Burada derik zeytini, halhalı dediğimiz derik zeytinini ekeceğiz. Şu an şu gördüğünüz arazide 180 tane ağaçlık bir bahçe yapacağız. Arkadaşlar bunlar işte halhalı dediğimiz derik zeytini, bunlar yağlık. Hem yağlık hem sofralık olarak kullanılabiliyor ama normalde bunlar yağlık olarak kullanılır. Her 3 kiloda 1 kilo yağ çıkıyor arkadaşlar bu zeytinlerde. Bunlar kalemle üretilmiş. Kalemler köklendirilerek fidan haline getirilmiş. Bunları aşı yapmamıza gerek yok. Şimdi bunu biz ekeceğiz, dikeceğiz bunu. Bıçağı ver. Bıçak nerede? Arkadaşlar bunu şimdi tüpünü açacağız. Şurada biz önüne hümik asit boşalttık arkadaşlar. Bu gördüğünüz hümik asit. Bu bitkide köklenmeyi hızlandırır. Şimdi arkadaşlar şunu dikeceğiz. Tüpün dağılmaması şart arkadaşlar. Dikerken buna çok dikkat etmemiz lazım. Şu taşları falan çıkartalım. Arkadaşlar şunun etrafına basacağız. Biraz dışarı çık. Biraz geri git uzaktan. Şu tüpe basmayacağız arkadaşlar dikerken. Dikkat edeceğiz.
Mala wa gund car kele wa hazı. O çekiri. Ne? Ora. Mezar ki o ne ne? Ya Allah kahunena من خودی فریم
Evet arkadaşlar.
Hûn jî ber bayê Tirkiye dizane.
İşte böyle arkadaşlar. Sonradan sonra damlamamızı çekeceğiz. Burada damlamayı çektikten sonra bunlara can suyu da vereceğiz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek